Algün Agora Şantiyesi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Kalkan, Algün İnşaat Agora Şantiye Şefiyim. Şantiyemiz 6 blok ve 179 daire artı 9 tane dükkandan oluşmaktadır. Bu ay içinde şöyle göstereyim. A blok elektrik ve su tesisatlarımız devam etmektedir. B blokta elektrik tesisatımız devam ediyor. Dün itibariyle çatı imalatımıza başladık. Arkamızda görünen blok C blok. Kaba alçıyı bitirdik. Kaba karışık alçı ve aynı zamanda alçıpan imalatımız devam ediyor. Şöyle göstereyim. D blokta ise parke imalatına gireceğiz. Şu anda iç kapılarımız geldi. Önümüzdeki ay test edeceğimiz E blokta ise geçen ay mutfak dolaplarımız geldi, parkemiz geldi, iç kapılarımızı yaptık, seramiklerimiz bitti, boyalarımız bitti. Burada da F bloğu görüyoruz. Burada da bu ay içinde boyamızı tamamladık. Burada da iç kapı ve mutfak dolaplarını bekliyoruz. Şantiyemizde çalışmalarımız tüm hızla devam ediyor. Bu arada altyapıda elektrik ve su imalatını bitirdik. Doğalgaz imalatına önümüzdeki hafta başlayacağız. Şu anda bütün 6 blokta çalışmalarımız tüm hızla devam ediyor. En yakın sürede inşallah bütün şantiyemizin anahtar teslimini yapacağız.